Merhabalar sevgili yatırımcı dostlarım, hoş geldiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yasal uyarımızı da vermiş olduk. Devam edelim. Ee, şu anda Vakko üzerinde çalışıyorum. Vakko'nun analizini yapıyorum. Şu anda izlediğiniz bütün her şey tamamen kendi düşüncem. Ee, buradaki grafiğe de, hatta birazdan çizeceğim grafiğe de e, tam olarak e, güvenemiyorum. Şimdi nedenini de açıklayacağım size. E, burada olanlar, yani şu anda anlatacaklarım tamamen kendi düşüncem olduğu için arkadaşlar e, dikkate almayabilirsiniz. E, şimdi şöyle bakın, şuradan bir çubuk çektiğimde burası, şurası oluşmadan önce hemen şöyle göstereyim. Bakın şurası oluşmadan önce, şunlar yokken burası Vakko için, e, buradaki grafik için bir e, direnç noktasıydı ve bunu zaten gördüğünüz gibi birkaç defa e, burada zorlamış. E, ve sonra da burada bir kırılım gerçekleşmiş. Şöyle geri alırsak bakın, kırılım gerçekleştikten sonra burada, yani direncin üstüne çıktıktan sonra bir geri gelme söz konusu olmuş ve buradan onay alarak yukarıya gitmiş. Ee, şu anda şunu bir temizleyelim. Şu anda en son cuma günü bıraktığı burada bir kırmızı mum var. İşte aslında anlatmak istediğim bu videoda e, tamamen kendi düşüncem olan, yani e, bana ait olan düşünceleri sizlere burada aktarmak istedim. Şöyle buradaki kırmızı mum var. Gördüğünüz gibi bu e, cuma günü oluştu. E, biz öncesinde ne demiştik? Şöyle bir Vakko'da üçgen görüntüsü var. Bunu takip ediyoruz demiştim. E, bunun peşindeyim demiştim ve e, peşinde olmam da bana fayda sağladı. Gördüğünüz gibi yukarı bir e, patlama söz konusu oldu. Şimdi şöyle geri geri geliyorum. Biraz geri geri geldim. Şuradan bir çubuk çekeceğim. Şöyle bir çubuk çektiğim zaman bu benim en yukarıdaki direnç noktam. Ee, şimdi şu üçgen görüntüsünde buradan bir kaybedeyim. Birazdan çizeceğim şey kafa karışıklığına yol açmasın. Ee, şöyle e, tamamen şuradaki kırmızı mum için aslında e, buradaki anlatımı yapıyorum şu anda. Yani şuradaki kırmızı mumu e, bende olan karşılığını size anlatmak istiyorum. Tamamen kendi düşüncelerimle. E, şöyle şuradan bir bar çektiğiniz, e, çubuk çektiğinizde görüyorsunuz ki burada bir e, o kırmızı mumun onay görüntüsü gibi durduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. E, şimdi şöyle düşünün, bakın. Bakın şu anda kırmızı ile karaladığı, karaladığım yerin aslında e, henüz oluşmadığını bir düşünün şöyle. Burası yok. E, grafik bu şekildeyken şuradaki çizgi bu grafik için aslında bir destek noktası. E, şöyle geri alalım. Destek noktası dedik. Burası bir destek noktası. Şöyle çizeyim. Burası bir destek noktası ve buradaki destek noktasının altına iniyor bakın. Altına iniyor ve tekrar yukarıya çıkıyor ve bu destekten bir ters onay alarak aşağıya gidiyor. Yani burada aşağı gideceğini bildirmiş bir ters onay görüntüsü olmuş. Ee, ve artık bu desteğin altında olduğu için şu anda şurada desteğin altında olduğu için artık bu destek e, sanki buna bir direnç görevi görüyor gibi. Aslında ben e, şuradakine, yani buradaki kırmızı muma neden şu anda tam olarak e, onay diyemiyorum. Şöyle söyleyeyim size. Ben e, grafiğin ortasından bu şekilde çubuk çekmeyi sevmiyorum. Hoşuma giden bir görüntü değil. E, o yüzden e, ben buradaki kırmızı mumun e, bir onay görüntüsü olup olmadığı konusunda emin değilim yani arkadaşlar. Yani kendimi de kandırmıyorum. E, emin değilim. E, yani bu şekilde ben grafiğin içerisinden çektiğim zaman hiçbir şekilde e, ne olursa olsun kendimi e, iyi hissetmiyorum. Yani bu konuda kendime garanti veremiyorum. Ama şöyle düşünmüş olduğum zaman, yani şurayı incelediğim zaman gördüğünüz gibi desteğin altına inmiş ve destekten onay alarak aşağıya salınım yapmış ve burada da artık üçgen e, formasyonunda patlamayı gerçekleştirerek yukarı doğru gitmiş. Yukarı doğru e, gitmeden önce, yani şuradaki destek noktası iken, alttaki şuradaki grafikler yokken burası bir destek noktası iken aşağıya indiğinde artık burası bunun için bir e, direnç gibi olmuş sanki arkadaşlar. Bakın hala yine e, direnç diyemiyorum çünkü grafiğin ortasından geçmiş bir durumda. O yüzden e, net bir şekilde bu dirençtir diyemiyorum. Ben yani bu şekilde demeyi de sevmiyorum. E, o yüzden e, ama buna direnç olarak bakacak olursanız, şuna direnç derseniz, direnç olarak bakacak olursanız Buradaki direnci kırdıktan sonra şuradaki kırmızı mumla onay almış diyebilirsiniz net bir şekilde. Eğer ki bunu bir e, direnç kabul ederseniz tabii ki. Benim fikrim, bana sorarsanız sen ne kabul ediyorsun diye, ben yüzde elli elli, yani tam net bir şey söyleyemiyorum. E, bu kesinlikle dirençtir diyemiyorum. O yüzden e, beni anlayın, bir şey diyemeyeceğim. E, şuradaki kırmızı nokta, yani kırmızı mum, bunu cuma günü bıraktı arkadaşlar, biliyorsunuz. E, üç gündür tavan tavan gitti ve cuma günü geldi, burada bir kırmızı mum bıraktı. Şimdi bu kırmızı mumu e, bırakan bir şey daha, bırakmasının nedenlerini bir şey daha, bir şeyle daha, e, <laughs> bir şey daha ekleyerek anlatmak istiyorum. Şöyle, biliyorsunuz bugün cumartesi, yarın, bugün ayın beşi, yarın altısı, yani pazar günü altısı, pazartesi günü ayın yedisi. Bir önceki Vakko videosunu izlediyseniz orada demiştim ki ayın yedisinde yargıcının duyurusu gelebilir. Gördüğünüz gibi şimdi ben bunları birleştirdiğimde eğer ki bu bir direnç ise aşağı indikten sonra destek noktası iken grafik altına indikten sonra bu, bu bir direnç noktasına dönüştüyse ve şuradaki kırmızı mum da burada bir onay görüntüsü ise pazartesi günkü gelecek habere göre bu yukarı gidecektir arkadaşlar. Yani şunu söylemek istiyorum. Buradaki kırmızı mumu boşuna bırakmamış olabilir. Sizlere bunu e, belirtmek istiyorum. Pazartesi günü e, hani duyuru gelecektir. O yüzden de burada bir onay görüntüsü vermesi gerekir ki yukarı gitmesi için. E, bunu da burada zaten belirtmiş oluyor. Yani burada aslında anlayana güzel mesaj olabilir. E, ben bu şekilde değerlendirdim. Tamamen kendi düşüncem. Sizler neler düşünürsünüz e, bilemem. Ama bu benim tamamen kendi düşüncem. Tabii ki pazartesi günü neler olacak göreceğiz hep beraber. Ee, başka ne diyecektim? He, şuradaki e, eğer ki yukarı gidecek olursa zaten yine inceleriz de yukarı yukarı giderse iki üç günde bir bakarız yani bu hisseye de. Yine burada bir direnç noktası var ve e, bu direnç noktasına da eğer ki yukarı gidecek olursa dikkat edin arkadaşlar. E, burada hani direnci kıramayıp aşağı salınım da gelebilir. Tabii ki yine ilerleyen zamanlarda hafta içinde, hafta sonunda yine biz kontrolümüzü yaparız. Burada videomuzu çeker sizlere bildiririm ve e, Vakko'ya benzeyen e, bir hisse daha var. Tabii ki Vakko'ya benziyor diye Vakko ile aynı şeyi mi yapacak? Tabii ki hayır. E, ama Vakko kadar güzel bir firma ve grafiği de Vakko kadar güzel. E, bir hisse, gideceğini de düşünüyorum. Ben şu anda isim vermek istemiyorum. Daha henüz formasyonun e, oluşturmuş da e, biraz daha vakti var gibi. Formasyonu tam olarak oluşturması için biraz daha vakti var gibi. O yüzden e, onu bir kenarda tutacağım. Onun da vakti geldiğinde onu da sizlere video çekerek anlatmış olacağım. Bu yüzden ne yapıyoruz? Takipte kalıyoruz ve videoları beğeniyoruz arkadaşlar. E, Vakko hakkında kendi düşüncelerimi size aktardım. Düşüncelerim bunlar. Herhangi bir sorunuz olursa yorum yaparak e, sorabilirsiniz. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.